Transformers Robots in Disguise serisi yeni nesil bir Transformers hikayesiyle karşımıza çıkıyor. Bu seride Autobotlar ve Decepticonlar arasındaki savaş devam ederken birbirinden güçlü karakterler hikayeye damgasını vurdu. Peki bu evrende en güçlü karakterler kimler? Bugün fiziksel güç, zeka, silah kullanımı ve hikaye üzerindeki etkilerini göz önüne alarak serideki en güçlü karakteri inceliyoruz. Hazırsanız başlayalım. onuncu sırada Fixit. Teknik becerileriyle ekibin gizli kahramanıdır. Boyut olarak küçük olsa da zekası ve teknolojik yetenekleri onu ekibin vazgeçilmez bir parçası yapar. Savaş sırasında ekibin tüm teknolojik ihtiyaçlarını karşılar, araçların onarımında silah geliştirmeye kadar her alanda uzmanlaşmıştır. Ekibin karşılaştığı sorunlara hızlıca yaratıcı çözümler bulur. Fixit'in en büyük yeteneklerinden biri geniş bilgi havuzuna sahip olmasıdır. Düşmanların zayıf noktalarını ve geçmişlerini hızlıca analiz ederek ekibe stratejik bilgiler sağlar. Fixit'in küçük boyutları onun savaşlarda göz ardı edilmesine neden olur. Ancak bu durumu avantaja çevirerek düşmanlarını şaşırtır ve savaşta kritik anlarda ekibine destek olur. dokuzuncu sırada Sideswipe. Hızlı, çevik ve cesur yapısıyla serideki en dinamik karakterlerden birisidir. Asi ve kural tanımaz tavırlarıyla dikkat çeken Sideswipe, savaş sırasında hızına ve reflekslerine güvenir. Sideswipe, serinin en hızlı kara formuna sahip karakterlerden biridir. Bu hız ona savaşlarda inanılmaz bir avantaj sağlar. Düşmanlarının etrafında hızlıca hareket ederek onları şaşırtır ve açık hedefler yaratır. Sideswipe, çift energon kılıcıyla etkileyici bir dövüşçüdür. Bu kılıçlar hem savunma hem de saldırı için idealdir. Ayrıca araç moduna geçerek düşmanlarına ani saldırılar düzenler. Savaş sırasında risk almaktan çekinmez. Cesareti bazen başını belaya soksa da genellikle ekibin lehine sonuçlar doğurur. Asi tavırlarına rağmen ekibe olan bağlılığı onun en güçlü yönlerinden biridir. Sideswipe'ın en büyük avantajı çevikliği ve cesaretidir. Bu özellikler savaşlarda ani ve etkili hamleler yapmasını sağlar. Ayrıca espri anlayışı ve enerjik yapısıyla ekibin moralini yükseltir. sekizinci sırada Strongarm. Disiplinli ve kuralcı yapısıyla dikkat çeken bir otobottur. Genç bir savaşçı olarak hem öğrenmeye açık hem de savaş alanında etkili bir figürdür. Bumblebee'nin liderliği altında kendini geliştirerek ekibin güvenilir üyelerinden biri haline gelir. Strongarm fiziksel gücüyle orta düzeyde bir otobot olsa da dayanıklılığı ve savaş azmi sayesinde pek çok düşmanını alt eder. Özellikle yakın dövüşlerde sergilediği azim onun kararlılığını ortaya koyar. Strongarm dahili plazma tabancaları ve güçlü zırhı sayesinde savaşlarda etkili olur. Araç formunda yüksek hızda hareket ederek düşmanlarını kovalayabilir veya çatışma alanından hızlıca uzaklaşabilir. Zırhı özellikle patlayıcılara ve enerji saldırılarına karşı ekstra koruma sağlar.
Strongarm kurallara bağlı bir savaşçıdır. Bu özellik hem ekibin düzenini sağlamasında hem de stratejik kararlar alırken faydalıdır. Aynı zamanda analitik düşünme yeteneğiyle de ekip arkadaşlarına rehberlik eder. Strongarm'ın disiplinli yapısı savaş sırasında kaos ortamını düzenlemesine yardımcı olur. Ayrıca çaylak olmasına rağmen gösterdiği cesaret ve bağlılık onu ekip içindeki değerli bir savaşçı yapar. yedinci sırada Windblade. Hızlı, çevik ve stratejik bir savaşçı olarak ekibin önemli bir üyesidir. Bir City Speaker yani şehir konuşucusu olan Windblade, Cybertron'un antik şehirleriyle bağ kurma yeteneğine sahiptir. Bu eşsiz yeteneği onu sıradan bir savaşçıdan çok daha üstün bir karakter yapar. Serinin en hızlı karakterlerinden biridir. Hava formuna geçebilme yeteneği savaşlarda ona büyük avantaj sağlar. Rakiplerinin saldırılarından kolayca sıyrılarak ani ve ölümcül karşı saldırılar yapabilir. Hızlı refleksleri sayesinde düşmanlarına karşı her zaman bir adım öndedir. Windblade'in ikonik Energon kılıcı yakın dövüşte rakipsizdir. Bu kılıç yalnızca keskinliğiyle değil, enerji temelli saldırılarda da etkili bir şekilde kullanılabilir. Ayrıca jet modunda yüksek hızda hareket ederken düşmanlarına sürpriz saldırılar yapabilir. Windblade savaş sırasında yalnızca fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda stratejik düşünme yeteneğiyle de ön plana çıkar. Çevreyi hızlı bir şekilde analiz ederek düşmanlarının zayıf noktalarını hedef alır, ayrıca City Speaker yeteneklerini kullanarak ekibine rehberlik eder. Windblade'in antik şehirlerle olan bağlantısı onun en eşsiz yeteneğidir. Bu yetenek hem savaşta stratejik avantajlar sağlar hem de hikaye boyunca pek çok gizemin çözülmesine yardımcı olur. Ayrıca cesur ve kararlı yapısı onu ekibin vazgeçilmez bir üyesi yapar. Grimlock, gücü ve korkutucu görünümüyle serideki en güçlü karakterlerden biridir. Dinobot formuyla öne çıkan Grimlock yalnızca fiziksel gücüyle değil, sadakati ve savaş sırasında sergilediği azimiyle de ekibin vazgeçilmez bir üyesidir. Grimlock serinin fiziksel olarak en güçlü karakterlerinden biridir. Devasa kas yapısı ve Dinobot formundaki inanılmaz gücü sayesinde düşmanlarını kolayca yere serer. Bu formda çenesi ve kuyruğu ölümcül silahlara dönüşür. Grimlock'ın dayanıklılığı da dikkat çekicidir. Düşmanlarının güçlü saldırılarına rağmen ayakta kalmayı başarır. Grimlock'ın en belirgin silahları dinozor formundayken sahip olduğu doğal yeteneklerdir. Güçlü çenesiyle Decepticonları parçalayabilir ve kuyruğuyla geniş alanlara zarar verebilir. Ayrıca devasa vücudu ona bir nevi canlı zırh işlevi görerek ekstra koruma sağlar. Grimlock'ın en büyük yeteneği kaba gücüdür. Özellikle büyük düşmanlara karşı Dinobot formunda devasa bir yıkıcı güç haline gelir. Bununla birlikte arkadaşlarına olan bağlılığı ve onları koruma içgüdüsü savaş sırasında ekstra motivasyon sağlar. beşinci sırada Steeljaw. Decepticon tarafında liderlik yapan ve zekasıyla ön plana çıkan bir karakterdir. Manipülasyon yetenekleri ve planlama becerileri sayesinde yalnızca fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda zihinsel üstünlüğüyle de rakiplerini alt eder.
Steeljaw yakın dövüşlerde oldukça etkili bir Decepticon'dur. Keskin pençeleri ve güçlü çenesiyle düşmanlarına ciddi zararlar verebilir. Ayrıca fiziksel dayanıklılığı sayesinde uzun süreli çatışmalarda bile ayakta kalabilir. Steeljaw doğal silahlarının yanı sıra teknolojik araçlardan da faydalanır. Enerji bazlı tuzaklar kurma ve düşmanlarını zayıflatma konusunda uzmandır. Bu yetenekleri özellikle Autobot ekibine karşı kurduğu stratejilerde büyük rol oynar. Steeljaw manipülasyon konusunda neredeyse rakipsizdir. Ekibini motive etmek ve düşmanlarını yanıltmak için psikolojik taktikler kullanır. Onun stratejik zekası birçok Autobot'u saf dışı bırakmasında önemli bir faktördür. Steeljaw'un en dikkat çeken özelliklerinden biri hayatta kalma becerisidir. Zorlu şartlarda bile liderlik yaparak ekibini bir arada tutar. Ayrıca onun liderliği Decepticon grubunun uyumlu bir şekilde hareket etmesini sağlar. Drift, Autobotlar arasında disiplinin ve dövüş sanatlarının temsilcisi olarak ön plana çıkar. Samuray felsefesiyle hareket eden Drift, hem stratejik zekası hem de üstün dövüş becerileriyle ekibin en güvenilir üyelerinden biridir. Drift, fiziksel olarak diğer Autobotlara benzer bir yapıya sahiptir. Ancak onu farklı kılan savaşlarda gösterdiği inanılmaz dövüş becerileridir. Çift kılıcıyla yaptığı saldırılar onun ustalık seviyesini ortaya koyar. Yakın dövüşte neredeyse rakipsizdir ve dövüş disiplini sayesinde rakiplerine karşı her zaman bir adım öndedir. Drift'in çift energon kılıcı onu diğer Autobotlardan ayıran en belirgin özelliklerden biridir. Bu kılıçlar yalnızca fiziksel olarak değil, enerji bazlı saldırılarda da etkili bir araçtır. Ayrıca hava ve kara formuna geçişleri savaşlarda daha geniş bir hareket alanı sağlar. Drift'in en büyük avantajlarından biri savaş esnasında sakin kalabilmesidir. Bu sakinliği onu zorlu durumlarda bile etkili bir stratejik uzman yapar. Ayrıca ekip arkadaşlarını koordine etme yeteneği sayesinde takımın uyumlu çalışmasını sağlar. Drift'in samuray felsefesine olan bağlılığı onun hem fiziksel hem de zihinsel gücünü arttırır. Rakiplerine karşı saygı gösterirken aynı zamanda onların zayıf noktalarını hızlıca analiz ederek avantaj elde eder. Disiplin ve odaklanma onu hem bireysel hem de takım savaşlarında vazgeçilmez bir savaşçı yapar. Bumblebee serinin merkezindeki liderdir. Optimus Prime'ın yokluğunda Autobot ekibini toparlayan ve liderlik eden Bumblebee serinin hikayesinde kritik bir rol oynar. Genç, enerjik ve kararlı yapısıyla liderlik becerileri zamanla gelişir ve ekibi zorlu mücadelelerden başarıyla çıkarır. Bumblebee fiziksel güç bakımından bir Prime kadar olmasa da çevikliği ve hızıyla dikkat çeker. Bu çeviklik özellikle yakın dövüşlerde ve düşmanlarından kaçınması gerektiğinde büyük avantaj sağlar. Serideki pek çok çatışmada düşmanlarını alt ederken çevik hareketleriyle rakiplerine zor anlar yaşatır. Bumblebee'nin en belirgin özelliklerinden biri dahili plazma tabancalarıdır. Bu silahlar özellikle menzilli çatışmalarda ona üstünlük sağlar.
Bunun yanı sıra araç formuna hızlıca geçip düşmanlarına sürpriz saldırılar yapabilir. Teknolojik olarak oldukça donanımlı olan Bumblebee aynı zamanda ekibin zekasını arttıran bir liderdir. Optimus Prime'ın gölgesinde büyüyen Bumblebee liderlik yeteneklerini seride adım adım geliştirir. Zorlayıcı düşmanlara karşı ekibini bir arada tutmayı başarır. Ayrıca stratejik düşünme yeteneği sayesinde ekibin doğru zamanda doğru kararlar almasını sağlar. Bu özellikleriyle hem fiziksel hem de zihinsel bir savaşçı olduğunu kanıtlar. Bumblebee'nin en büyük yeteneklerinden biri genç yaşı ve enerjisiyle ekip içindeki uyumu sağlamasıdır. Özellikle ekip arkadaşlarının morallerini yükseltme ve onları motive etme konusundaki yetenekleri liderlik gücünü daha da arttırır. Ayrıca seride defalarca kez gösterdiği dayanıklılık ve dirayet onu sıradan bir savaşçıdan çok daha fazlası yapar. İkinci sırada Megatronus. Yalnızca serinin en tehlikeli düşmanlarından biri değil, aynı zamanda Transformers mitolojisinin en eski ve güçlü figürlerinden biridir. İlk Prime'lardan biri olarak karanlık tarafın temsilcisidir ve serideki tüm karakterlerin korkulu rüyası haline gelir. Megatronus fiziksel olarak Optimus Prime ile eşit seviyede, belki de ondan daha da üstün bir savaşçıdır. Karanlık enerjilerle donatılmış vücudu ona neredeyse yok edilemez bir dayanıklılık sağlar. Serideki final mücadelesinde Optimus ve ekibini aynı anda zorlayacak kadar güçlü olduğunu kanıtlar. Megatronus'un en dikkat çekici özelliklerinden biri enerji temelli silahlarıdır. Özellikle kullandığı devasa çift uçlu mızrak hem savunma hem de saldırı için mükemmel bir araçtır. Bu mızrak yüksek enerji patlamaları yaratabilir ve düşmanlarına ağır hasarlar verebilir. Ayrıca karanlık enerjiyi manipüle ederek kendisini neredeyse yenilmez kılabilir. Megatronus yalnızca fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda zekasıyla da tehditkardır. Rakiplerini zayıflatmak için psikolojik taktikler kullanır. Seride Optimus ve ekibini hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorlayan planları onun ne kadar tehlikeli bir düşman olduğunu gösterir. Megatronus'un karanlık enerji manipülasyonu onun en büyük avantajlarından biridir. Bu güç sadece fiziksel saldırılarda değil, aynı zamanda düşmanlarının iradesini kırmada da etkili olur. Ayrıca onun efsanevi statüsü savaş alanında hem Autobotlar hem de Decepticonlar üzerinde büyük bir korku yaratır. Ve listenin zirvesi Optimus Prime. Seride her ne kadar geri planda kalmış gibi görünse de serinin sonunda liderliğini ve gücünü bir kez daha kanıtlıyor. Onun gücü sadece fiziksel yeteneklerinde değil, aynı zamanda sahip olduğu liderlik vasıflarında ve Autobot ekibine verdiği ilhamda yatıyor. Optimus bir Prime olarak galaksiler arası bir efsanedir. Savaşlarda sergilediği dayanıklılık onu hemen hemen her düşmana karşı koyabilen bir savaşçı yapar. Seride Megatronus gibi güçlü bir rakibe karşı durabilmesi onun fiziksel gücünün bir göstergesidir.
Megatronus'un karanlık enerjilerine karşı dayanarak verdiği mücadele Optimus'un dayanıklılığını bir kez daha gözler önüne serer. Optimus'un kullandığı ikonik Energon baltası ve kalkanı savaş sırasında onu durdurulamaz bir güç haline getirir. Bu silahlar sadece savunmada değil, aynı zamanda saldırılarda da inanılmaz derecede etkilidir. Ayrıca Prime gücünü kullanarak hem fiziksel hem de ruhsal bir enerji patlaması yaratabilir. Optimus Prime, Autobot ekibine yalnızca fiziksel anlamda liderlik etmez, aynı zamanda onların moralini ve motivasyonunu yükselten bir figürdür. Onun varlığı bile Bumblebee ve ekibini daha güçlü hissettirir. Serinin sonunda Optimus'un ortaya çıkışı ekibin dağılmasını önler ve son savaşı kazanmalarını sağlar. Prime gücü Optimus'u sıradan bir Transformers'tan çok daha üstün bir seviyeye taşır. Bu güç onun fiziksel dayanıklılığını arttırır ve savaş alanında devasa bir avantaj sağlar. Ayrıca geçmişten gelen bilgeliği ve deneyimi onu hem fiziksel hem de stratejik bir savaşçı yapar. Evet dostlar, listenin sonuna geldik. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.